İyi akşamlar sevgili seyirciler. Neler Oluyor'un e, ikinci bölümüyle karşınızdayız. Gerçekten e, Türkiye hareketli bir süreç yaşıyor. Seçimin artık son e, saatlerine doğru, yani seçimin sürecine girmenin artık son saatlerine doğruyuz. Ve de e, bu süreci hep beraber takip edeceğiz. Hepimizin dileği Türkiye için hayırlı bir süreç yaşanması. Bu akşam biz seçim güvenliğini konuşacağız. Artık son düzlükte herhalde konuşulacak en önemli konuların başında geliyor. Sayın e, Av- Avukat Haluk İpek, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, Ankara Milletvekili. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Siz önemli bir isimsiniz.
Araştırma dönemi vardı.
Hı hı.
Bugünler düşünülerek, güvenlik ve birçok konu düşünülerek çıkarılmış bir yasa.
Hı hı. Detayıyla konuşacağız efendim. Müsaade ederseniz diğer konuklarımıza da bir göz atalım. Hı hı. Kasım Esen, Bilgesam uzmanı, Doğuş Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam siz de hoş geldiniz. Ve Avukat Ramazan Aslan, Denge Hukukçular Derneği Başkanı. Kendisi Konya'dan yayınımıza katılacak Ramazan Bey. Size de hoş geldiniz diyorum. Eğer müsaade ederseniz Konya ile başlayalım. Çünkü onlar bir konuda endişeliler ve de bir açıklama yaptılar bu bağlamda seçimin yaşanacağı süreçle ilgili. Sayın Aslan beni duyuyorsa, ben de kendisini görebilirsem ona sormak istiyorum. E, tespitiniz ne, endişeniz nereden kaynaklanıyor ve bu çerçevede ne yaptınız bize anlatır mısınız lütfen?
Şimdi e, e, Ahmet Bey, herkese iyi akşamlar, iyi yayınlar öncelikle.
Sağ olun.
E, çok önemli bir seçim sürecine girdik. E, adeta bu seçim bir hayat memat meselesi diyebiliriz. Ve Türkiye'nin yaşadığı e, süreci göz önüne alırsak e, bu seçimde e, adeta herkes elindeki tüm kozları kullanacak. E, seçim öncesi her türlü provokasyon olsun, seçim esnasında yapılabilecek olan bazı hileli durumlar e, söz konusu. E, vatandaşımız genelde bunlara çok e, dikkat etmiyor. Yeni iki yüz doksan sekiz sayılı e, kanun kapsamında elbette güzel değişiklikler yapıldı. Ancak Yüksek Seçim Kurulu olsun, il ve ilçe seçim kurulları olsun, yasaların yorumunda maalesef e, bazen e, teoriyle pratikte çelişen bir ülkeyiz. E, örneğin yurt dışında yaşayan seçmenlerin oy kullanmasına ilişkin Yüksek Seçim Kurulu'nun engelleyici kararını hatırlarsak, e, sıkıntılı yorumlara e, mahal vermemek adına öncelikle vatandaşlarımız kendileri kendi oylarına sahip çıkacaklar. Bunun için e, T C kimlik numaralı e, kimlik belgeleriyle oy kullanmaya gidecekler. Bir de oy kullanırken oy pusulasını geçersiz hale getirebilecek bazı durumlar söz konusu.
Neler mesela onlar? En çok buna hassasiyet gösteriyorsunuz anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Bunlar e, kısaca burada e, özetleyelim.
Buyurun.
Fakat e, çok önemli olan noktaları da var. Ayrıntılı noktaları da var. Örneğin e, sandık
Özetini alalım. Evet.
Yüksek Seçim Kurulu filigranı olmayan e, oy pusulası olması, e, sandık kurulunca verilen ve o seçim için düzenlenmiş renkte, biçim ve renkte olmayan e, oy pusulaları, e, evet mührü basılmamış boş olanlar. Bir de ben kısaca bunları tek tek e, saymak yerine özetle şunu söyleyeyim. Sandık kurullarında görev yapanlar ya da dışarıdan müdahalelerle oy pusulasına yapılabilecek bazı işaretlemelerin e, oy pusulasını geçersiz hale getirebileceği. E, bu nedenle oy pusulasını alan vatandaşımız öncelikle oy pusulasının arkasını önünü. Sesim geliyor mu?
E, geliyor geliyor. Lütfen efendim devam edin.
Sesim geliyor mu? Ahmet Bey.
Ramazan Bey, biz sizi duyuyoruz. Devam edin lütfen. Öncelikle özür dilerim. E, uzun bir süredir oradasınız. Ama e, Sayın Bakan'ın kanunun yapısını ve e, getirdiklerini e, ortaya koyması önemliydi. Siz de bir rapor hazırladınız. Hem bir rapor hem de bir kitap Özdemir Akbal'la beraber. E, sizin gördüğünüz hususlar neler? Bir, bütün bu çalışmalara rağmen endişenizi hala ayakta tutan unsurlar var mı? İki, e, siz süreci bir değerlendirir misiniz? Seçim günüyle ilgili olarak. Buyurun efendim.
Ben e, öncelikli olarak e, şahsınıza, Haluk Bey'e ve Konya'dan katılan Ramazan Bey'e ve seyircilerimize iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
E, İnşallah e, seçim günü de iyi geçer. Bu demokrasinin bayramı olur. E, seçimler e, demokrasinin şenliğidir, bayramıdır. Bayram tadında e, bir cumartesi ve pazar geçiririz e, diyorum. E, vatandaşlarımız için hayırlı bir neticenin çıkmasını da umuyorum. Mart ayıyla sene başından itibaren, Ocak ayından e, itibaren iki üç aylık sürede bir önce rapor sonra kitaba dönüştürdük.
Hı hı.
E, güvenli bir seçimin e, nasıl yapılacağına dair özgür, e, demokratik ve güvenli seçim e, adıyla e, bin dokuz yüz doksan bir, bin dokuz yüz doksan beş, iki bin iki, iki bin yedi ve iki bin dokuzdaki referandum, iki bin dokuz mahalli idare seçimlerini ve referandum sürecini bu süreçte biz inceledik. Ee, öncelikli olarak seçim sonuçlarına etki edebilen terörizm ve organize faaliyetler e, neler olmuş? Bunlardan hangi istatistikli sonuçlar e, çıkmış? Seçim sonuçlarına özellikle terör olayları ne ölçüde etkileyebilmiş? E, bu konuda somut veriler ortaya koymaya çalıştık. İlk önce tabii dünyada biz buna baktığımız zaman yüz on beş ülkede sekiz yüz civarında bir seçim inceledik. Özellikle terörün olduğu yerlerde ve yoğun yaşandığı zaman dilimlerinde özellikle devletle ve sistemle bütünleşmiş partilerin oy kaybına uğradıkları, bazılarında iktidar değişikliklerine gidildiğinde bu arada tespit ettik. İşte örneğin e, terörün e, yoğun yaşandığı e, Rus, e, Sovyet Rusya'da, Sri Lanka'da ve e, İsrail'de e, iktidarların e, bu terörlerin yoğun e, yaşanması sonucu değiştiğini de tespit ettik.
Evet.
E, şu, burada şu, şunu evet.
Seçim gününe yoğunlaşırsak, seçi, seçim gününe yoğunlaşırsak e, Kasım Bey, çünkü çok fazla seçim gününe artık zaman kalmadı.
Evet.
Buyurun.
Evet. Seçim e, günü ve seçim sonrası önemli. Yani koyduğumuz istatistiklerde seçimden sonra ilk üç ay içerisinde de terör olaylarının devam ettiğini görüyoruz.
Evet, evet, evet.
üç aydan sonra bıçak gibi kesiliyor. E, seçim sırasında ise özellikle olayların parti görevlilerine, müşahitlere, sandık kurulu e, yöneticilerine de e, bazı saldırıların olduğu, tehdit altına alındıkları geçmişteki seçimlerde öğreniyoruz. Hatta bazı milletvekili adaylarının bölgeyi terk etmesi için tehditler yapıldığında geçteki seçimlerde ortaya koyuyoruz.
Evet.
Buradaki üzerinde duracağımız nokta şu, Haluk Bey izah etti. Devlet çok önemli tedbirler aldı. İçişleri Bakanımız Osman Güneş valilerle, jandarma ve emniyet müdürleriyle yoğun toplantılar yaptı, bölge toplantıları yaptı ve olabilecek e, tehdit ve saldırıların asgari düzeye düşürülmesi istedi. Ancak e, bu e, önümüzdeki seçimde, seçim günü biz daha çok sandık alanlarına hmm. ve ilçe seçim kurulunun bulunduğu bölgelerde yoğunlaşacağız. Fakat mahalle aralarını boş bırakacağız. Halbuki örgüt mahalle aralarında terör örgütü devriyeler gezdirmek suretiyle e, oralardaki alanları kontrol etmek isteyecek. E, ve mahalle aralarında kendilerinin güvendiği yerlerde belki ikinci bir sandık kurdurmak suretiyle seçmeni psikolojik baskı altına da aldırmayı deneyecek ki bugün haberlerde vardı. Batman'da e, bazı seçim pusulaları ele geçirilmişti.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Mevcut
Kasım Bey bir kere daha birazcık daha netleştirerek anlatırsanız, ikinci bir sandık ikinci bir sandık kurdurma girişimi ne demek?
evet, bugünkü e, ikinci sandık kurumu şu altta e, mevcut olarak resmi prosedürde yürüyen e, e, bir seçim var. Bu birinci sandık ve devletin geçerli olan hukuken budur.
Evet.
Bir de e, bizim güvenlik e, boşluğumuz olabilecek alanlarda, işte e, varoşlarda, e, bazı şehirlerimizin kırsal kesimlerinde e, örgütün silahlı militanlarının kontrol ettiği ve psikolojik hakimiyetinin bulundukları yerlerde kendileri de e, ikinci bir seçim yaptırıyorlar. E, oyu e, kişi kullandıktan sonra veya kullanmadan önce oraya geliyor, e, orada bir defa daha e, e, oy atıyor.
Oy kullandırıyor.
E, bu aslında e, resmi sonucu değiştirmiyor ama e, geniş bir alanı ve seçmen kitlesini de kontrol etmiş oluyorlar. Çünkü seçimden sonra bu vatandaşlar güvenecekleri, sığınacakları bir liman arıyorlar. E, alternatif bir seçim yaptırabilen bir yapılanmayla da karşılaştıklarında biz e, seçimden sonra ne olacak? Malımıza el konulacak. İşte bazı e, siyasi partilerin yetkilileri kaçırılıyor. Araçları yakılıyor. Bunları da psikolojik baskı aracı olarak bölgede kullanıyor. Onun için e, partilerimizin sandıklarda müşahitleri var.
Hı hı. Evet.
Mahalle aralarında da polisin ve jandarmanın alacağı tedbirler dışında e, siyasi partiler de o bölgelerde uyanık olmak suretiyle böyle bir şey var mı? E, bunu güvenlik kuvvetlerine ihbar etme e, yükümlülüğünde bizim e, bulunmamız lazım.
Yani psikolojik ortamın da korunmasının sağlanması gerekiyor diyorsunuz.
Bir de e, evet, psikolojik e, psikolojik ortam çok önemli. Çünkü göreceli e, yoksunluk teori, e, teorisi işleniyor. Yani geniş bir kitle diğer e, başka kitlelerden farklı ve baskı altında hissettiği ve bu baskıya karşı korunamayacağı anladığı zaman e, baskı doğrultusunda oy kullanabiliyor veya hareket edebiliyor. Bu baskıyı bizim ortadan kaldırmamız e, gerekir.
Kaldırmamız lazım. Ka- Kasım Bey, bir şey soracağım.
Evet, bunu evet.
Ben sizin raporunuza detaylı bir şekilde baktım. Özellikle sandık kurullarının oluşumuyla ilgili de kaygılarınız var. Ondan biraz bahseder misiniz?
Evet, sandık e, kurullarında da e, değişik e, partilere mensup olan kişiler e, önceden ayarlanmak suretiyle aslında aynı görüşü yansıtan kişilerden ayarlanabiliyor.
Hı hı.
E, bunun için bizim özellikle e, e, aslında sadece A partisinin veya B e, e, siyasi oluşumunun e, müşahitleri oluyor. Farklı farklı partilerden olmalarına rağmen. Onun için e, bu noktadan da e, siyasi partilerimizin azami e, özen e, göstermeleri, e, tehdit altında olam, e, olamayacak, kendine e, güvenen e, kişilerden de e, sandık kurulunun oluşması gerekiyor. Ama şu an sandık kurulları oluştu. Yani bundan sonra bir değişiklik yapılamaz.
Yapılacak bir şey yok.
Fakat yapılacak bir şey yok. Partilerimiz gerekli eğitimlerde bulundular. Seçim kurullarımız gerekli eğitimlerde bulundular. Ama e, e, sandık kurullarında görev o, e, alan memurlarımızın da güvenliği seçim sonrası çok önem arz ediyor. Yani bizim güvenlik görevlilerimizin, valilerimizin ve kaymakamlarımızın bu kurullarda görev alanlarının tehdit altında olup olmadığını değişik e, vesilelerle, değişik araçlar kullanmak suretiyle de takip etmeleri, takip edeceklerini inandırdıkları takdirde daha güvenli bir seçim yapılabileceğini ben düşünüyorum. Bir noktada müşahitlerle, evet.
Peki bir şey bir şey sorayım. Ee, e, Sayın e, İpek'in de bahsetmiş olduğu yüz metre meselesinin on beş metreye indirilmesi, seçim alanı ile beraber bir sandık çevresi e, prensibinin de getirilmesi.
Evet, buyurun.
Bunların artı yönde bir katkısı olacak mı sizce?
Güvenliğe.
E, şimdi bu e, bu seçimdeki en önemli düzenlemelerden bir tanesi bu seçim e, e, alanı işte on beş metre, fakat e, güvenlik güçleri yüz metrelik bölümde bulunacaklar.
Hı hı.
Yok hayır.
E, şayet e, sandık kurulu başkanı davet eder veya sandık kurulu yönetiminden bir kişi davet ederlerse on beş metreye kadar gelebilecek güvenlik görevlileri. Bu önemli ölçüde e,
Koridorlarda da bulunabilecek.
A, evet.
evet koridorlarda da bulunacak. Çünkü geçmişte koridorları evet koridorları kilitliyorlardı.
Bulunabilecekler.
İçeride e, e, güvenli bir sayım olup olmadığını da biz tam bilemiyorduk.
Hı hı.
Veya oradaki görevlilerin tehdit altında e, bir takım işlemler yapıp yapmadıkları konusunda emin değildik ama şu an emin olacağız bu sistem. Ama bu sistemi geleceğe yönelik sabote edilmek isteyecektir. Yani e, pa, oradaki görevli parti müşahitleriyle veya bazı müşahitlerle güvenlik görevlilerini kavga ettirebilecek ajitasyon ve provokasyonlara yönelebilecektir. Bu noktada e, güvenlik güçlerimizin çok dikkatli olmaları, e, oyuna gelmemeleri, e, bu sistemi sabote ettirmek isteyenlerin bulunduğunu e, fark edecekler. Eğer güvenlik güçleri sabah e, e, ajitasyona gelerek yetkilerini aşmak suretiyle müdahale ederlerse e, oradaki seçim, sandıktaki seçimin iptal olma durumu var. Bir de şu durum var. E, e,
Bu, bu bir saniye, bu enteresan. Bunu öngördünüz mü? Yani orada güvenlik güçleriyle başka bir siyasi görüşe motive olmuş veya polisi orada istemeyen bir sandık kurulu başkanı arasındaki bir tartışmayı veya o, o, o sandık çevresinin iptalini, bunu öngördünüz mü hazırlık yaparken?
Yok hayır, yani bu böyle, böyle bir şeye pek ihtimal vermiyorum. Ee, bir defa polisimiz bu konuda e, oldukça genelgede de çok dikkatli bir şekilde hazırlanmış durumda. Ee, kesinlikle böyle bir şey olabileceğine ihtimal vermiyorum. Bir de söylenilen e, çağırınca gelecek diyor. Hayır. on beş metrekarelik alana yakın yerde, özellikle koridorlarda da bulunabilecekler.
Hı hı.
Tabii bir kısım yerler, özellikle e, Doğu ve Güneydoğu'da seçimi etkileyen en önemli konu e, koridorlardaki yığılma ve sınıflardaki yığılma.
Evet.
İçeride oy kullanırken kimlerin bulunacağı tahdidi olarak sayıldığı için oy kullanacak kişi sandık kurulu başkanı, sandık kurulu üyeleri ve müşahit denildiği için bir defa sınıfın içinde yığılamayacak. Diyelim koridorlarda yığılıp tehdit ediyorlar. O on beş metrekarelik alana alanda güvenliği sağlayabilmek için koridorda bulunabileceği için dolayısıyla emniyet orada olacak.
Koridorda olacak polis veya asker. Hı hı.
Dolayısıyla koridorda da o yığılmaya izin vermeyecek. Dolayısıyla tehdidi de orada önlemiş olacak.
Anladım. Devam edin lütfen. Bir cümle kuruyordunuz.
yani, e, yani güvenlik e, güçleri on beş metreye e, e, kadar gelebilecekler yani bu seçimde.
Evet.
Hı hı.
E, e, diğer e, taraftan e, parti müşahitleri var.
Hı hı.
Bu parti müşa müşahitleri e, özellikle e, E, küçük ve dar alanlara sandık konduğu, e, konduğu takdirde e, içeri alanın e, küçük olmasından dolayı bir kısmı dışarı çıkmakta. Bunların e, çıkmamaları, e, işte e, yiyecek, içecek gibi şeyleri satın almak için e, kendiliklerinden dışarıya gidiyorlar. Bu noktalarda daha ben e, dikkatli e, olmalı, dikkatli olmaları gerekiyor.
Dikkatli olması gerekiyor diyorsunuz.
Yani dikkatli e, dikkatli olunursa, evet.
Bir, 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 evet. Bir saniye müsaade ederseniz. Hı hı. Bir saniye müsaade ederseniz her ikinize de bir şey sormak istiyorum. Bir senaryo daha var aslında e, konuşulan şu anda. Tabii bunlar üredikçe ürüyor. E, kapıların önünde e, bazı kişilerin durup içeriye girip oyunu kullanıyor gibi görünüp zarfın içine oy pusulasını koymayıp e, evet basılmış X bir kişiye evet basılmış bir pusulayla dışarı çıkıp dışarıdaki kişiye bu pusulayı verip dışarıda o kişiden de tekrar dışarıya bir pusula çıkarmasını isteyip dışarıda onu mühürleyip içeri sokma gibi bir senaryo var. Bunları engelleyecek.
Yani bu daha önce de bu daha önce de söylendi ama bunu yaygın olarak kullanabilmeleri mümkün değil. Niye değil? Yani kullanamadılar daha önceden de denedikleri için. Ee, son iki bin yedi seçimlerinde biz yüzde kırk yedi oy aldığımızda bile en yüksek oyu Doğu ve Güneydoğu'da yüzde elliler civarında almıştık.
Hı hı.
Yani dolayısıyla bu bütün alanlarda kullanabilecekleri bir senaryo değil.
Anladım. Bu on beş metre kare meselesi bir anlamda bunun içinde bir önlem olacak mı?
On, onun için de bir önlem, çünkü orada çok rahat hareket edemeyecekler.
Çünkü kapının e, önünde... Hı.
Bir defa şurası, cezalar çok caydırıcı. Yani o tehdit veya seçmeni yönlendirecek, seçmeni alana sokmayacak bu tür durumlar meydana geldiğinde çok ağır hapis cezalarına çarptırılacaklar. Dolayısıyla buna çok cesaret edebileceklerini veya öyle bir senaryoyu yaygın olarak uygulayabileceklerini zannetmiyorum.
Anlaşılan güvenlik güçlerine çok e, görev düşecek. Bu arada arkadaşlarımızla e, bir telefon bağlantısı az sonra yapmak istiyorum. Bir ilahiyatçı yazar Hüseyin Yağmur bizim konumuz olacak. Eğer ayarlayabilirlerse e, lütfen Kasım Bey siz tamamlarsanız, yani en çok dikkatinizi çeken hususlar rapor e, ve de bu süre içerisinde bir de e, oyu kullandıktan sonra da bir süreç başlıyor. Çünkü sayım süreci, onunla ilgili de e, düşüncenizi merak ediyorum.
Bizim yaptığımız çalışmalarda özellikle oy kullanıldığı andan itibaren üç ay sonra da <coughs> üç ay içerisinde de bir takım olayların olduğu, özellikle e, organize hareketler doğrultusunda e, hareket etmemiş e, bölge insanıyla e, diğer partilere mensup e, e, siyasi liderlerin, bölge liderlerinin, e, o bölgedeki e, siyasi partilerin il ve ilçe yönetimlerinde olan kişilerin mallarına, yakınlarına yönelik bir takım tehdit hareketlerinde bulunduğu istatistiklerde ortaya çıkıyor.
Evet.
<clears throat> Bu sürecin de çok iyi planlanması lazım. Yani e, bin dokuz yüz doksan birden beri sindirme, yıldırma ve daha sonra da sindirilen, yıldırılan kişileri en çok ben koruyacağım diye e, sahiplenme e, mantığı e, bu seçimde darbe yiyebilir. Çünkü sandık kurullarına biz çok yoğunla, çok yoğunlaştık. Eğer e, seçim süreci sonrasıyla sandık alanları dışındaki geniş alanı da kontrol edebilecek bir mekanizmayı kurarsak bin dokuz yüz doksan birden sonraki en güvenli seçimlerden birini yapacağız.
Evet. Seçim olmuş olacak. Peki bir şey soracağım.
Seçim olmuş olarak bir
Buyurun tamamlayın efendim.
evet.
Ben bir şey soracağım hemen abi.
Bir de fili, filigranlı olarak bu seçimde e, bir seçim pusulası kullanılacak. Yüksek Seçim Kurulu o şekilde bastırdı.
Evet.
E, o sebeple geçmiş yıllarda değişik matbaalarda e, seçim pusulaları bastırılıyor, bastırılıyordu. Önceden bunlar mühürleniyordu. E, sanki sa, sanki e, oy sayma saatinde gününde yapılmışmış gibi e, getiriliyordu. Şimdi bu sistem bu seçimde çalışmayacak, bu mekanizma.
Kalktı. Bu da bu kanunla.
Evet.
Yani bu, bu kanunla kalktı.
Filigranlı.
Yani e, hatta e, bazı menfaat karşılıkları küçük yerleşim yerlerinde özellikle e, topluca tak tak basıyordu. dört yüz tane bir parti veya bir aday oy alıyordu. Şimdi bu seçimde bunun olması mümkün değil. Hem sandıklar şeffaf, hem e, sayın e,
Tamam.
Oy pusulaları filigranlı.
milletvekilim izah etti.
Hı hı.
E, çok güzel tedbirler getirildi ama e, biz e, köylerde de şimdi jandarma görevlendireceğiz. Yani sandık kurullarının e, çevresinde bizim jandarmalarımız olacak köylerde. O sebeple bu tür arızların olması e, mümkün değil. E, ancak şu e, ince noktaya dikkat etmemiz lazım. Polis ve jandarmadan görevli olanların kimlikleri seçim kuruluna görevli olanlar bildirilecek. Yani o on beş metreye bu e, resmi görev kağıdı olanlar dışındaki polis veya jandarma yaklaşamayacak.
Bu da önemli. Yani görevli olmayan kimse orada olmayacak.
Yaklaştığı takdirde seçim... Evet, görevli olmayan polis ve jandarma e, oraya kendiliğinden gitmeyecek.
Bildirdi de onu.
Gidebilmesi için ek görevlendirmenin yapılması ve bunun e, onaya bağlanması gerekiyor.
Yapılması lazım.
E, polis ve jandarmamızın ben bu inceliğe dikkat edeceğine eminim. Çünkü Sayın Bakanımız çok titiz, İçişleri Bakanı.
Evet.
E, tek tek bunlarla ilgilendi, genelgeler yaptı, valilerle toplantı yaptı.
Evet.
Detayına kadar konu e, inildi.
Sayın Esen, bir şey sormak istiyorum. İlgi, ilgimi çeken bir nokta var ee, sizin hazırladığınız raporda. Sandık kurullarında yer alan şahıslardan seçmen üyeler e, e, şahıslardan rastgele kişiler seçildi. Öyle ki bu kişilerin özürlü olanlar olduğu gibi okuma yazma bilmeyen vatandaşlar da olduğu görülmektedir gibi bir şey yazmışsınız. Gerçekten bu, bu böyle bir şey var mı gerçekten?
Evet, bu evet bu geçmişteki e, geçmişteki seçimler incelenerek biz onları yazdık.
Çok nadiren olabilir.
Yani bu Bunları partilere de gönderdik bu raporu.
Evet.
Ee, e, Yüksek Seçim Kurulu'na da gönderdik. Bu seçimde bunların olmayacağını, rastgele kişilerin e, yazılmayacağını düşünüyoruz.
Düşünüyorsunuz.
Çünkü bazı partiler gerçekten e, müşahit noktasında söyleyeyim, müşahit de bulamıyorlardı. Yani her yerde bulamıyorsunuz. E, e, ve bölgeler, bizim ülkemiz işte e, Hakkari Yüksekova'dan tutun da Edirne'ye kadar çok geniş bir alanı kapsıyor. E, bu e, yerin özelliğine göre e, müşahitlerde olsun, sandık kurullarında olsun biz bazı sıkıntılar yaşıyoruz.
Evet.
E, İnşallah bu noktada e, bu seçimde yaşanmaz.
Seçimde yaşanmaz. Peki efendim, teşekkür ederim. Ee, bir senaryo daha var aslında. Müsaade ederseniz ona da bir göz atalım. Bu da belki ekstrem olarak gelebilir bazı kişilere ama bunlar da konuşuluyor. Ee, insanlara, seçimde oy kullanılacak insanlara, özellikle de e, farklı bölgelerde manevi değerleri ön planda olan e, insanımıza e, Kur'an-ı Kerim'e el bastırarak veya bir şekilde yemin ettirerek X adaya oy vereceksin veya X partiye oy vereceksin diye psikolojik baskı yapıldığı söyleniyor. Ve bütün bunun ardından da bir soru akla geliyor. Gerçekten e, bizim inancımıza göre birisine böyle bir e, baskı yapıldığında e, o minvalde oy kullanmak zorunda mıdır? Kullanmazsa dini açıdan bir mesuliyeti olur mu? İnsanlar bunu konuşuyorlar. Ondan dolayı Hüseyin Yağmur, İlahi